Sıkıntıdan yatamayan insanlar var.
Evet.
Yani çok şükür Allah'a hamdolsun ki bizim şu andaki yaşadığımız zaman bizim zamanımız çok şükür iyi. Çünkü hasta değiliz. Çoluk çocuğumuz <clears throat> iyi. <clears throat> Sevdiklerimiz yanında <clears throat> her şey var yani. Daha bundan ötesi ne olacak ki?
Evet.
Çok şükür. Sabaha kalkacağımızın garantisi de yok.
Aynen.
Bakalım işte Allah sağlık sıhhat versin. Kimseye muhtaç etmesin.
Bir su almak ister misiniz? Bir su alın.
<clears throat> Vallahi suyum yok, teşekkür ederim. Dur bir su alıp geleyim ya. Boğazım tıkandı.
Hadi bakalım. Bir su içmesi gerekiyor arkadaşın. <laughs> Öyle değil mi? Ya ben hatırlatmasam ikide bir sesini düzeltmek zorunda kalacaktın.
Allah.
Valla ne insanım ya.
Bak buna bak buna muhtaçız, görüyor musun?
Ne insanım ya. Evet.
Değeri çok düşük. 10 lira mesela. Ama bu olmasa yaşayamıyoruz. Düşünebiliyor musun?
Sen onu 10 liraya mı aldın şimdi?
Evet.
İstanbul'da.
Evet.
Hı hı.
Yani 10 lira bir su.
Evet.
Ucuz mesela. Ama bu olmasa yaşayamıyoruz. Suyu mu?
Arkadaşlar siz de bol bol su için. Tamam mı? Cildiniz parlasın.
Evet, su için. Susuzluk.
Çünkü çiçekler suya muhtaçtır.
İnsan
Bu çiçek.
biz hepimiz çiçeğiz yani.
Arkadaşlar çift tıklayın, bakın kaybediyoruz yine. O son 10 saniye. Pusu mu yapacaksınız? Vur gelsin. <laughs> Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Allah'a emanetsiniz.
Sağ olun siz de.
Evet arkadaşlar, yayınımız bayağı bir geçti. Bayağı bir yayın yaptık. Tavsiyesini dinleyin ablanın harbiden. Bayağı bir <clears throat> yayında arkadaşlarımız geldiler. Görüştük. Teşekkürler. Normalde ben bugün 12'de yayını kapatacaktım. Bir müzikle veda edelim size. Bir tane daha geldi. İyi, son PK'mızı alalım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ne yapayım?
Abo, iki tane oldular. Ay vay vay.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Neyse üçlü yapalım, olur mu? Ne yapalım?
Olur ama siz çok güçlü olursunuz. Ben kız da olayım.
İyi, siz kız da olun o zaman.
Bir dakika. Tamamdır, başlatıyorum. Olmuyor ama.
Haydi. Abi ben yapmadım ya, sen
Maç kime alıyorum ben? Ekip maçı. İlerle.
nasıl indirebilirim bu hanımefendiyi?
Neydi şeyin? Tuana'ydı değil mi sen?
Evet, Tuana.
Tamam, gönderdim.